almak üzere Evet Hadi Bak geliyorlar işte Tamam tamam Neden geç kaldınız Gördünüz mü Özge'ye yakalandık işte Ne yapayım Ayakkabı ayağına öyle büyük geliyor ki iki de bir çıkıyor neden bu kadar büyük ayakkabı aldı sende? Ben almadım ki babam almış. Sen neye de giyersin dedi. Uf bu kadar da fazla ama. Her şeyimize karıştıkları yetmiyormuş gibi. Giymemize de karışmıyorlar mı? Deli oluyorum ya. Ne yani? Ailelerimizin bize karışmamasını mı istiyorsun? Kızım hemen gıcıkla başlama. Tamam biliyoruz. Onlar birçok şeyi bizden iyi biliyorlar ama izin versinler de kendi gecemize ayakkabıya da kendimiz karar verelim. O biraz da Hulusi'nin suçu. Söyleseymiş bu ayakkabı bana büyük diye. Söyledim Özge ya, duymadın mı? Yok, bu böyle olmayacak. Ailelerimize bize bu kadar karışmalarının doğru olmadığını anlatmalıyız. Büyüdüğün zamanı istediğini yaparsın. Ama şimdi onlar ne isterse öyle davranmak zorundasın. Sen büyüklerden yanaysan bizim yanımızdan git o zaman. Böylece hepimiz rahat ederiz. Buldum. Hayatımıza bu kadar karışmamalarını anlatmanın bir yolunu buldum. Grev yapacağım. Kurevinin ne kurevi? Onları benim çocuk olarak görmemeleri için bundan böyle aynı büyüklerle bir davranacağım. Onlara muhtaç olmadığınızı kanıtlayacağım. Bu hayatımda duyduğum en saçma şey şaka gibi. Hadi oradan. Peki bunu nasıl yapacaksın? Görürsünüz. Görürsünüz bak. Onlara ihtiyacım olmadığını kanıtlayacağım. O zaman ne kadar çocuk olsam da benim de bazı haklarım olduğunu anlayacaklar. Saçmalama Emre bunu asla başaramazsın. Görürüz bakalım. Bence kesinlikle siz de benim yaptığım gibi yapmalısınız. Ben yapacağım. Ama o zaman yemeklerimizi kendimiz yapmamız gerekecek. Sonra çamaşırımız, üçümüz. Ben bunları yapamam ki. Ya. Hem o zaman harçlık falan da kabul etmemek gerekir. Hı, -hı. Hulusi doğru söylüyor. Madem grev yapacaksın, kendi başının çaresine bakmak zorundasın. Yok yok, ben vazgeçtim. Bunun ne kadar mantıksız bir şey olduğunu anladın demek. Hayır, ben kararlıyım. İki gün boyunca büyüklerden hiçbir şey istemeden bir yetişkin gibi davran. Ne istersen yaparım. Anlaştık. Emreciğim, bir saniye gelir misin yavrucuğum? Tabii öğretmenim. Kulina Hanım'ı bu günlerde hiç görüyor musun yavrucuğum? Size gelip gidiyor mu? Ha şu mesele. Farkında olmadan ona karşı bir terbiyesizlik yaptım da. Ben... Sadece ona karşı mı öğretmenim? Kulağıma hala acıyor valla. Özür dilerim çocuğum, özür dilerim. Bana ne oldu anlayamadım. Kulina bir an önce ulaşıp özür dilemem ve beni bağışlamasını istirham etmem gerekiyor. Vallahi öğretmenim Kulina size çok kızmış. <laughs> ya değil mi? Ya ama en çok da benim kulağımı çekmenize kızmış. Bakın bir kulağımda bir an daha büyük. Özür dilerim ya çocuğum. Dedim ya bana ne olduğunu anlayamadım bir türlü. Yani şimdi beni Kulina Hanım affettirecek miyim? Kutsal mı? Hanım kendimi size nasıl affettireceğim? Öğretmenim birazdan zil çalacak. Ben en iyisi gideyim. Otur Emre'ciğim otur çocuğum. Şey Kulina Hanım'a ulaşmak için bana yardım etmeni rica edecektim. Bilmiyorum ki. Kulağımın acısı hala geçmedi. <laughs> Geçici olarak sağır kalabilirdim. Ama çocuğum özür diledim ya. Babam okulun yönetim kuruluyla görüşecekti ama ben engelledim. Emre'ciğim çok iyi yapmışsın. İnan bana bunca yıldır eğitim öğretim hayatımda ilk defa böyle bir şey yapıyorum. Sana söyledim ya kendim de değildim. Bilmiyorum. Babam yönetim kuruluna gitme konusunda galiba hala kararlı. Kararlı mı? Aman hayaksın. Ama şey... Sakın. Sakın ha. Varsa düşük olan notlarının yükseltilmesi konusunda bana hiçbir şey söyleme. Böyle bir şey yapmayacağımı kesinlikle bilirsin. Yok canım sadece şey. Teneffüslerde ticari bir faaliyette bulunmama izin vermenizi isteyecektim. Anlamadım. Nasıl bir ticari faaliyetmiş bu? Anlaştık mı evet, Ne diyeceğim. Kadar Ben sana izin veriyorum ama Bilmiyorum. bu mektubu da Kulina Hanım'a vermeni rica ediyorum. Sizi affedeceğini pek sanmıyorum ee, ama yine dersin dersin de mektubu ona vereceğim. Teşekkür <laughs> ederim çocuk. <laughs> Tamam <laughs> sakın unutma Emin. <laughs> Unutmam öğretmenim. Müdürle <laughs> ne konuşuyordunuz? Seni ilgilendirmez. Hadi servis kalkacak. Şimdi biraz acele edin. Siz gidin ben servise gelmeyeceğim. Nasıl yani neyle geleceksin peki? Çocukluk dönemini şu andan itibaren başlıyorum. Siz gidin ben otobüste geleceğim. <laughs> Servisin parasını babama dediğine göre bunu kabul etmiyorum. Artık her konuda <laughs> kendi başımın içerisine bakacağım şaka gibi. Saçmalama öyle şey olur mu? Hadi yavrum siz gidin ben kararlıyım. Bırak şunu nasıl olsak başına gelecek hadi yürü. Düş artık yani. <laughs> Nihayet. konuşuyordunuz? Seni ilgilendirmez. Hadi servis kalkacak. Şimdi biraz acele edin. Siz gidin ben servise gelmeyeceğim. Nasıl yani neyle geleceksin peki? Çocukluk döneminde şu andan itibaren başlıyorum. Siz gidin ben otobüste geleceğim. Servisin parasını babam dediğine göre bunu kabul etmiyorum. Artık her konuda kendi başımın içerisine bakacağım. Şaka gibi. Saçmalama öyle şey olur mu? Hadi yavrum siz gidin ben kararlıyım. Bırak şunu nasıl olsak başına gelecek hadi yürü. Üf artık yani. Hmm. otobüsle gelecekmiş. Neden? Bilmem grev yapıyormuş. Ay ne greviymiş bu bacak kadar boyuyla. Bundan sonraki yaşamına bir büyük gibi ailesinden hiç yardım almadan sürdürecekmiş. Ay yeni yeni icatlar çıkarıyor bu çocuk canım. <gülüyor> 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 uğraşıyorsun. Gece yalnız korkup içerik açacaksın nasıl olsa. Kızım ya sen kendişine baksana ya, git başımdan. Emre keşke önce babamla konuşsaydı. Ben de bileyim, kendi kararlarımı kendim verebilirim. Babam beni din alacak halim yok herhalde. Kendi ayaklarımın üzerine durabildiğimi ona göstermeliyim ki bana karışmasın anladın mı? Makmuş buralarda bir yerde çekiç olacaktı. Dur be evladım. Başımıza iş çıkarma şimdi. Üf, hadi Makmuş. Beni engellemek akma. İstediğim alt tarafı bir çekiç. Hay Allah. Tövbe estağfurullah. İçeride alet çantasının yanında işte oğlum. Dışarıda çadırda kalacaksın. Onu anladık. Peki ne yiyip ne içeceksin? Hı? Gelirken kraker, bisküvi falan aldım. Hay aksi. Akşama da en sevdiğin yemek köfte ve patates kızartması vardı. Ya. Hayır, <laughs> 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 sizden bir şey kabul etmem kırılması demek olur. Birkaç güne kadar para kazanmaya başlayınca istediğimi yemeyeceğim zaten. Bakalım daha neler duyacağız. Kızım içeriden servis tabağına getirir misin? Hı. Tamam hadi. Ne uğraşıyorsun? Bu yola başka Asla dönmeyeceğim. Yazık. Emre, iyi misin? Ah, Emre. Bu şirtenin üstünde nasıl uyudun? Çok rahatım Akmuş, merak etme. Hadi yağmur okulda görüşürüz. Otobüste geleceğim, daha sonra ancak yetişirim. Emre oğlum, şu durumu biraz abartmıyor musun? Ben bu konuda kararlıyım. endişelenmeyin. Bir gece daha dayanamaz. Pes edecektir. Göreceksiniz. Gel vatan başı gel. Vatan geminin manları bunlar. Gel gel. Bu kaça? Borcun hala dikkat et. Sadece 2 TL. ah Bereket varsa yine bekleriz. Bu ne kadar? 1 TL. Teşekkürler. Gel vatandaş gel. Vatan ne benim malları bunlar. Her şey sudan ucuz. Hadi gel gel. Bari bir tane daha mal satayım. Tam dört tane hamburger alacağım. Açlıktan ölmek üzereyim ya. Gel vatandaş gel. Şaka gibi. Gel vatandaş. Emre ya ne yapıyorsun? Ayakta kalmam gerek ya mı? Yoksa bir gün daha dayanamam. Ee, ekmek parası ne yaparsınız? Gel vatandaş gel. Emiroğlu. Biraz gelir misin çocuğum? Bugün de hanıma mektubumu ilettin mi? Aa unuttum. Aa. Şu sıralar çok zor bir dönemden geçiyorum öğretmenim. Ama bana söz vermiştin Emre'ciğim. Neyse. Bir daha görürsen bunu beklediğini mutlaka söyle olur mu? Mektubu da vermeyi unutma. Tamam öğretmenim. Tamam. Gel vatandaş gel. Ne haber sallar burada? inanamıyorum ya. Bütün televizyonlarda çalıştım. Ancak iki hamburger parası kazanabildim. Uykusuzluktan da gözlerim kapanmak üzere. E ufaklık sen ver bakalım o paraları bize. Nedenmiş ben bunları bileğimin hakkıyla kazandım. Hadi orada. Ya ne yapıyorsun ya, be? Hadi al paraları al paraları. Hadi. hadi hadi kaçalım kaçalım. Gel vazgeç bu işte Okulunu bitir bir işe gir. Ondan sonra her istediğini yap. Ama bence ayakların üzerinde durmak için daha çok küçüksün. Galiba haklısın. Ee, şey bana bir hamburger ısmarlarmışsın. Çok acıktım. E tabi ki de. Demek bizlerin yardım olmadan yaşamaya karar verdin. Evet baba. Bana kızmanı istemem ama benim de bazı haklarımın olduğunu anlatmanın başka yolu yoktu. Yok kızmıyorum. Aksine yaptığını çok cesurca ve kişilikli bulduğumu söylemeliyim. Aman evladım öyle şey olur mu? El kadar çocuk nasıl başının çaresine bakacak? Hayır Makbuş Sultan. Madem Emre onun yaşantısıyla ilgili yaptığımız şeyler yüzünden ona karıştığımızı düşünüyor... O halde bırakalım, istediği gibi davransın. Aynen öyle. Yani bizden bir şey talep etmeyeceksin. Biz de sana karışmayacağız, öyle mi? Aslında bu pek doğru bir düşünce değil ama... ...madem kararını verdin... ...bize de buna saygı duymak düşer. Makbuş, biraz daha patates kızartması alabilir miyim? Tabii. Oh, çok güzel pişmiş, nefis gözüküyorlar. Bunlardan da yiyemiyor olman ne kadar kötü değil mi Emre'ciğim? Biraz kızartma yüzünden kararından vazgeçecek değilim herhalde. Beni asla kandıramayacaklar. Kim var orada? Nakuş. Böyle olmaz canım. Vallahi boğazımdan geçmiyor evladım. Bana sorarsan hiç verme Makbuş. Yiyeceğini hiç sanmam. Ne yapayım evladım? Ya istemiyorum diyorum Makbuş ya. Neden anlamıyorsun? Oğlum yemeden olur mu hiç? Bak içime sinmiyor. Hadi. Makbuş eğer bu yemeği yersem yaptığım grevin ne anlamı kalır söyler misin? Hadi oradan kokarcam. Açlık grevi yapmak sana mı kalmış? İki lokma yiyiver. bir şey olmaz. Sonra devam edersin grevine. Ben kraker yedim, tokum. Hasbin Allah. Bak, ben buraya bırakıyorum. İster ye, ister yeme. Tövbe töbe. Her gün yeni icat çıkarıyorlar başıma. Aa, ne bu? bir türlü geçmek bilmiyor. Biraz sonra da sevdiğim dizi başlayacak. Acaba misafirmiş gibi gitsem olur mu? Yok yok ilk günden pes etmiş gibi olmayayım. Yani bakmış şu kızartmayı bırakmakla işte de yapmadın. Kim var orada? Ah. Şoker. Ah. Senin ah. ne işin var ah. burada? Ah. <laughs> ah. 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 Öldüm ya. Ah, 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 tabanlarım şişti. Ah, ah, saatlerdir yürüyorum. Ah. Neden ah. sihirle gelmedin? Ah, bilmiyor musun? Kulle benim tüm sihir güçlerimi aldı. Sonra da dünyaya postaladı. Öyle mi? Maalesef. Ben de sizin gibi sefil bir hayat yaşamak zorundayım artık. ee, hayırdır? Senin ne işin var burada? Ha? Seni de mi evden kovdular yoksa? Hayır, burada yaşamayı ben kendim istedim. Ha. Bundan sonra kimseye ihtiyacım ha. olmadan yaşayacağım. Böylece bana kimse karışmayacak. Aferin. Sen tam benim kafadansın Emre. Oo. Ha. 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 O da ne? Hayır. Buna izin veremem. Sonra benim yediğimi zannederler. O zaman grevim bozulmuş olur. Ama Emrecik. Bak saatlerdir yürüyorum. Karnım o kadar aç ki. İnsafsızlık etme canım. Şundan iki çatal alayım ne var? Kesinlikle olmaz. Üzerimi ha. gelirsen avazım çıktığı kadar bağırırım ona göre. Aman iyi, tamam, tamam. Of! Nedir beni bu dünyadan çektiğim canım? Ah! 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 Ee, nasıl gidiyor bakalım? Nanacık nasıl? Şey, mama erkek oldu. Aa, yapma ya! <laughs> ne komik, erkek oldu ha? Boşuna numara yapma, seni yaptığını biliyorum. Ha. Ayrıca benim için süper oldu. Hafta sonu saha maçına gideceğiz. Ha, peki Nana durumundan memnun mu? Bilmem. Ha. Ha. Hop ah. sakın ha. Aşıklam, midem kazanıyor ya. Bir çatal çıkalayım. kimse anlamaz ya. Olmaz dedim ya. Ha. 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 Lütfen bırakın beni kolumu ay. Hakan. Hakan. Simge durup dururken ne oldu şimdi? konuyu artık konuşmak istemiyorum. İyi geceler Hakan Bey. Nasıl gidiyor? Çok iyi, rahat ol. Şey baba, evet. birazdan sevdiğim dizi başlayacak. Şey, rahatsız etmezsen misafir olarak gelip izleyebilir miyim? Gel bakalım. Birazdan geliyorum o zaman. Ya Emre ya, bak çok acıktım. Dayanamayacağım ama. Ama Şoker, zaten kendi derdim başımdan aşkın. Bir de seninle uğraşmayayım. Şurada onurlu ve gururlu bir mücadele veriyoruz herhalde. Ya açlıkla mücadele olur mu oğlum? İzin ver, şundan bir çatal alayım ha. Olmaz dedi. Ha, olmaz mı? İyi. O zaman ben de seni yerim. <gülüyor> <gülüyor> ya Şoker, ya, ne yapmışsın buraları ya? Ne yapayım? Çok açtım, yiyecek bir şeyler aldım. Ver <laughs> şunu bana, onlar benim sabah kahvaltım. Ama yedik sanki. Tabii yemişsin şu hale bak. Hadi git artık buradan uykum var. Gidecek yerim varmış gibi. Nereye gideyim ben? i̇zin ver şu köşede kıvrılayım yatayım. Olamaz ikimiz sağmayız. Bak bakmışım tavasını alıp gelirim ona göre. Sihir gücünde yok hiçbir şey yapamazsın bana. Tamam tamam ya. Arkadaş dedik bağrımıza bastık be. Taş çık taş. Çekil, lan, ha. çekil. Hadi, hadi, hadi. Ben gider şurada yatarım. Ha. Hadi. Ha. Ha şoker ya, of. Ne yapmışsın buraları? Ah. Ah. Acı. Hep yağmurla yatacak mısın ya? Böylelikle korkmam da. Gerek. Emre, bu durumda kararlı mısın? Çok zor ama devam etmek zorundayım. Hemen pes edemem. Uf, otobüste gideceğim için hemen çıkmalıyım. Al çok şeker, kahvaltımı bitirmiş. <gülüyor> <gülüyor> Cansın. Ah. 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 Kahretsin. Ah. Her tarafım tutulmuş. Piker. Ah. Ah. Beni nasıl bu hale getirirsin? Sakın hânâ. Hep bunu deneme bile. Seni... ...bu durumdan ancak ben kurtarabilirim. Haklısın galiba. <laughs> Vay be. İyi ki hep erkek değilsin. Yoksa canımı okurdun gerçekten. Ha şunu bileydin. Emre ben gidiyorum. Sizinkiler beni görmesin. müsün? Ha. Tamam. Hadi çöker sen de. Ha. Tamam. Ha.